Yeni bir sabahtan ve hosteldeki ilk günümüzden herkese günaydın arkadaşlar. Tayland'da yeniden güneş doğdu. <laughs> Saçma sapan. Hostelde ilk gecemizi tamamladık. Aman tanrım. Ya beklediğim kadar kötü olmadı. Sanırım alışıyor insan yani o kötü şartlara bir süre sonra diyeyim. Bir de biz böyle gece işte dışarı çıktık, bir şeyler içtik falan böyle rahatlamak için. Çünkü ben gerçekten aşırı aşırı gergindim yani. Hatta ilk başta böyle buranın en kalabalık gece dışarı çıkma, like, yani barlar sokağı gibi bir yerine işte gittik falan. Beni bir panik atak sardı yani sanki sürekli böyle insanlar bizi takip ediyormuş, herkes bizim üzerimize geliyormuş. Ne bileyim paramızı çalmaya çalışıyorlarmış falan gibi. Çünkü paramız bile yok yani çantamın içerisinde ama böyle bir gereksiz gerginlik yaptım. Ondan sonra o yüzden oradan çok hızlı bir şekilde ayrıldık. Sonra bir yerde oturup bir şeyler içecektik ama nakit paramız olmadığı için genelde cash kabul ediyorlar ve kartı kabul etmiyorlar. Neyse ki böyle random yürürken ben çok tatlı bir, e, şey blues bar diye bir yer gördüm ama orada işte reggae çalıyordu adam. Bizi, yani beni çok sardı ama dedim hadi oturalım buraya. İşte kart kabul ediyor musunuz falan dedim. Kart kabul ediyorlarmış. O yüzden beş yüz bahtın üzerine kabul ediyorlarmış. Biz de işte içtik birazcık falan. Geçtik beş yüz bahtı. Sonrasında otele geldik ve zaten uykulu hissettim yani o saatten sonra artık biranın da etkisiyle ve uyudum. Bilmiyorum, ilk defa hayatımda hamam böcekleri gördüğüm bir hostelde uyuyorum. Enteresan bir deneyim tabii ki. Bu konudaki görüşlerimi biraz sonra söylerim çünkü burası çok gürültülü ve biz şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz para çektikten sonra. O yüzden gelin birlikte kahvaltı yapalım. A T M ararken böyle aşırı tatlı bir kafe gördük. Deniz kenarında gibi bir havası var ama değil. <laughs> Böyle hamak salıncaklar falan var. Ve fiyatlar da fena değil yani gerçekten. Sorry. O dünkü şişirilmiş fiyatlar yok en azından.
It says we walk the right bar.
Böyle şeyler. Yeah. David kendini şımartıyordu.
James Bond would drink it.
How is taste?
It was good. Fruit juice.
Hmm.
Mm, it's fair.
Her şey için bu condensed milk midir nedir öyle bir şey deniyor ya, krema gibi bir e, süt. Onu kullanıyorlar birçok tatlının üzerine. Yeni garnish. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi geri taktı bir de. İçinin hepsini yiyeyim.
Just
Evet, yemeğim geldi böyle pineapple'ın içerisinde. Noodle, tavuk. Uf, a lot of vegetables, so good. I hope taste is good as well. Tavuk bayağı yumuşak ve böyle mangalda yapılmış gibi bir his veriyor. Mantar deneyelim.
Pineapple. Hmm, bu şeyden böyle sakız gibi olandan. Bunu daha önce denemiştim ben. Tadı böyle bir hiçlik gibi yani. Ama genel olarak güzel. Tatlı ekşi gibi. Beğendim. Nice. David'in yemeği. Did you like it aşkım?
Yeah. That actually saves it in my mouth. Those like spiciness then, it makes it gorgeous. Don't have to finish all the peppers. There's a lot of them.
Just coming outside when I do that. I'm like, look, look at this juicy.
Oh my god, yeah.
Ananas juicy. Oh my god. Zamanımız olsaydı orada oturabilirdik ama gitmemiz lazım çünkü geç bile kaldık bu weekendmarket için. Hemen hazırlanıp çıkmamız gerekiyor. Ah! Tayland'da güvercinler ne mi yer? Tabii ki pilav, balık. Sakızımın yanağına yapıştırdım çünkü beni gıcık ediyordu. Beni gıcık etme çocuk. Anladın mı?
Gross. You're gross. And she just said, I'm a child. Just saying I'm a child like the last five minutes. Are you kidding me?
I said you're a baby.
Oh, yeah, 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 yeah.
It's like you look like baby.
Uh, yeah, you act like a baby.
You don't talk like baby. You act like child.
You act like a baby. You got the bus? Oh, you don't know because I organized the bus. I know where the bus is.
<laughs> Because we should give responsibility to child.
Mm-hmm.
They should take their own responsibility.
Cause you, cause a baby shouldn't have a phone. Baby with a phone, that's like, oh, what a bad parent.
<laughs> Ambulansa bakın ya.
Mental patient, please.
Ambulansı bile minibüsten bozma yapmışlar.
We need someone for the insane asylum.
Ben seviyorum seni. Sen beni seviyor musun? Sen beni seviyor musun David? David, bak canımı sıkıyorsun, söyle. Sen beni... Aşkım bitirme suyu ya. Azıcık da bana bırak. It's not funny. Su içene yılan bile dokunmaz. So even though snake don't touch the person who drink water.
Bus.
Liar. Hafta sonu marketine hoş geldiniz. Sizi böyle bir map karşılıyor. Çünkü burada birçok şey var. Burada da açıklamalarını yapmış işte. Biz böyle şu an main entrance'dan şuradayız. Girip böyle yürüyeceğiz. Girişte herkese Sprite dağıtıyorlar. Aldık hemen. Oo, hem de kraker de varmış burada. Salted coconut.
Cool.
I don't know. This also looking good. Fish.
No. It's like spring roll.
Vegetarian spring roll deniyoruz.
Mm.
Hmm.
Not bad, bro.
Hmm. İçinde ne var anlamadım. Havuç. What are they? Did you realize that? No.
No.
I didn't. <laughs>
Actually, not too sure. I don't know at all.
They look yummy.
I think so. I think that's what he said, yeah.
Yeah, it was looking like that. <laughs> Ahtapot olduğunu tahmin ettiğim şeyi yiyeceğiz.
Yeah.
Daha önce ahtapot yedim bu arada ben galiba ya. Ve güzeldi. Ooh. Spicy. Bildiğiniz balık gibi aslında. Şu an anlamaya çalışıyorum da balık ya. Tadı balıktan hiçbir farkı yok. Neden böyle anlamadım. Balık gibi olmuyor o kadar tadı. Ama bu bildiğim bizim çupra, levrekimsi bir tat. Hmm. Ah, peki bu ne? What the fuck? Oh my god. There's a woman. Ooh. Ooh. It's crazy.
Hello.
Tick tick tick. Smells so good here. Burada böyle her şey coconuttan yapılmış galiba. Coconuttan zürafalar. Bu böyle kaplar var. Süsler var. Şunlar var. Görüyorsunuz ki modaya yine yön veriyorum aşkım. I have already my coconuts and then I'm using them as decorative, so trend follow me. Ay sonunda böyle daha chill, daha sakin bir pazar yani. Çok mutlu oldum çünkü her şeyin üstüme üstüme atıldığı pazarlardan hoşlanmıyorum.
Bu kedolar şaka mı peki? Yatışa bak. Ah. Bunlar ne, bunlar ne, bunlar ne ya? Tatlışlıklar diyarı yani.
And girly, know what you mean?
Grand Plus? No. Eat real coconut ice cream? No. <laughs> Weekendmarket? Yes. Eat street food? Yes. Ride a tuk-tuk? No.
Is it squeaky toy?
Bir oyun oynuyorlar orada. <laughs>
Try that there.
Why not?
Oh.
Ooh. David told this is so racist.
Yeah, play guitar and everything.
I don't know. Aşkım.
Ask, ask him. Look, look at this. Look at this.
Just random colors. Look, this is also black.
No, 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 no.
That's funny.
You can't really do that.
Bir adet dondurma. Her şeyden küçük küçük denemek çok güzel. Yay!
Strawberry.
Yeah. Bu? Thank you. And orijinal Coconaticecream deneyeceğiz şimdi. O çok enteresan şu an, gerçekten böyle buzlu coconut yiyormuşum gibi bir şey. Bayağı aşkım. I will try a little bit rice. We got rice topping. Bu bunu sütlaç gibi yaptı. Bununla yemek. Bunu
กันอีกในชาตินี้ เดี๋ยวเราไปดูเขาสู้กันในชาตินี้ด้วยฮะ
The demon I am Rama come to fight with me.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยฮะเฮ้ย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 ไม่เฮ้ยหาเฮ้ยอ่า Come on, man. Yeah. Hey, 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 hey. Hey, yeah. Hey. Hey. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Yeah. Hey, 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 hey. Hey. Oh. Hey.
ทศกัณฐ์ This is your destiny. You must die.
ใช่เราหรือเปล่าที่สนใจแต่ทำเพื่อตัวเอง ใช่เราหรือเปล่าที่ทำทำไปอย่างนั้นไม่สนใจหากมันคือหน้าที่ก็จงทำไปอย่าเพิ่งสงสัยเพราะทุกการกระทำอาจจะดูเหมือนว่าไม่สำคัญแต่ทุกการกระทำก็ล้วนสำคัญกับทุกคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขทุกคนที่ร่วมเป็นร่วมตายเธอลองคิดดูว่าหน้าที่ของเธอนั้นคืออะไรแล้วจริงหรือไม่ที่เธอปล่อยใจไปกับอารมณ์หากเราทำหน้าที่โดยเราไม่หวังประโยชน์ส่วนตนสังคมจะดีงามไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามโลกนี้จะดีงามหากเราทำหน้าที่ของเราไม่อยากได้อยากมีเมื่อเราไม่อยากได้อยากเป็นไหลลงถึงข้าหน้าพามันทางลงชี้ลงตรงเผาเผาทันใด
Squid Game.
The place is nearly over.
Oh, he's smiling to me.
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจ
Çok enteresan bir şey öğrendik şu anda. <laughs> I wish I record the woman though.
Yeah.
Bir, bir şey oldu, böyle bir sesler gelmeye başladı böyle düt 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 diye. Hatta ben böyle he he Squid Game falan esprisi yaptım <laughs> salak salak. Ondan sonra herkes bir anda durdu. Bizim böyle bildiğin Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde durduğumuz gibi sokakta. Herkes bir an durdu ve ben de tam o sırada bir keman çalan çocuğa para atmakla meşgulüm. Böyle ne oluyor ya falan. Bir döndüm arkama, herkes duruyor. Sonra biz de durduk. Sonra bir kadın geldi bize, dedi ki bu dedi her gün saat altıda biz sokakta ulusal olarak böyle bir şey yaparız. Böyle bir yirmi saniye falan, yani aşırı kısa. Zaten kim Tayı kim değil buradan anlayabilirsiniz falan dedi. Ama yani her gün bunu yapmaları çok enteresan ve bilmiyorum. Şarjım çok azaldı. Biz şimdi o marketten çıktık çünkü biz bütün hepsini gezmişiz. Çok eğlenceliydi açıkçası gezmesi. Anlamadım bile yani. I think there's an entrance. Şimdi bir A V M'ye geldik. Hemen oranın karşısına. Bakın şurası market, burası da A V M. Bilmiyorum, biraz da A V M gezelim yani. Neden olmasın? Hazır buraya gelmişken. Bayağı büyük ve görmek istiyorum. O yüzden hadi bakalım bir de Tayland'ın A V M'lerine gidelim.
Aşk bana yalan gelir. Doğrusunu sence kim bilir? Burada baya baya otantik şeyler var yani. Bir shopping center değilmiş burası. Wow. Ve sonra bir üst kata çıkıyoruz. Ooh, tada! All clothes and everything. Arkadaşlar burada böyle ay. <laughs> No, it's okay. Hiçbir şey olmadı. Neyse. Burada böyle mükemmel mükemmel bir Adidas. Adidas mı bu ya? Is it Adidas? I don't know.
Uh, oops.
Tamamen. Neyse böyle işte. Allah'ım bacak düştü şimdi. Böyle harika harika pantolonlar var. Bayağı iyiler ama biraz pahalı yani. bin iki yüz doksan Thai baht diyor. Bilemiyorum. Ama yani böyle cool şeyler de varmış. Böyle falan. Çok tatlı bir mağaza içerisi de.
Um,
Turu. Cool, cool stuff.
can wear that New Year's Eve.
Ooh, very cool. Eğer bir tavsiyem olacaksa bu da kesinlikle Tayland'da vintage shopping'e gelin arkadaşlar. Çok güzel şeyler var ve inanılmaz fiyatlar yani. Böyle Western Union şeyler. Ay bilmiyorum.
Yeah.
Ooh, is that a dress? Or t-shirt? Or dress? Dress.
Dress up. Oh man.
Hmm. Nice.
Pretty tiger.
Bakar mısınız ya şu kızılderili şeylerine?
Um, I don't know.
What, <laughs> What do you think?
It's a video. Apologies. Apologies, apologies.
Sexy?
I think it works out, yeah.
<laughs> Başka bir cool shop. Şöyle bir short beğendim. Benim için değil, David için ama iki bin diyor ya. iki bin da yani iyi para. David'e bakın, üzerindeki tişörtle eşleşen <laughs> mağazayı buldu ve diyor ki ben de uuu, benim style'ım. Gerçekten güzel bir bakış açısı yani, hemen ortama uyum sağlamak. <laughs> Burada yine deli dehşet Fanlarına ceketler var. Excuse me, where did you buy this t-shirt? Like which shop? Is it here? Sorry.
Don't talk to me.
Oh my god, okay.
Don't talk.
Arkadaşlar bakın şöyle Nike'ın ah crazy bir modeli. Yani bayıldım, bayıldım. Gerçekten çok güzel. Harika bir yer burası. Kesinlikle buraya gelmeniz lazım. All of them new.
Show it out.
Bir kat daha yukarıya geliyoruz. I have to buy for Derin because like, oh my god, it's ten baht. There's like every fucking oh Snoopy and oh sorry, and this Toy Story things. Oh my god. Arkadaşlar şaka mı bu? Fiyatları altı yüz doksan dokuz dolar falan diyor. Polaroid üç bin iki yüz doksan dokuz şu alet. Yani kaç euro yapıyor hesaplayın işte. yüz euro bile değil. Canon E O S. Bu da bir üst kat arkadaşlar. Burada incik cincik. Yani ne ararsanız var burada. Harika bir yer. Tayland'a gelip buraya gelmemek ayıp olur diyorum size. Gerçekten şansımıza mıdır nedir, harika bir yer bulduk. Süper. Kesinlikle öneriyorum. Ama biz öldük artık, zaten şarjım yok ve, e, onu da geçtim yani geberiyorum. dört saattir non-stop yürüyoruz. O yüzden artık eve dönme vakti. Bugünü de böyle bitirelim yani.